Seninle bir konuşmamız lazım.
Konuşalım kardeşim. Hangi mevzuda?
Mevzu arkadaşım. Bilal.
Sen şimdi buraya böyle tek tabanca Bilal için geldin ha?
Aynen. Kardeşimden uzak dur. Uğraşma onunla.
Kardeşimmiş hakikaten.
Dükkanına yaklaşma Bilal'in.
Olur.
Peşinde gezme, iş teklif etme ona.
Kabul.
Bir şeyin varsa bana gel. Orayla bir alakam kalmadı benim artık.
İyi. Yanaşmayız kardeşine.
Kabul ettin hemen. Uzatmadın. Niye?
Ben alacağımı aldım çünkü kardeşim.
Ne demek o?
Adamın biri bir teklif yaptı. Olur dedik. Bitti gitti.
Bir adam mı? Uzatma Ekrem. Nasıl bir adam bu? Adı ne?
Diyemem o kadarını.
Avukatım dedim. İyiyim de Ekrem. İstersem düşerim peşine.
Yok.
Çok düşmüştür peşine polis. Alışkınsın, kaçarsın. Avukat düştü mü hiç? Mahkemelerde süründün mü? Aylarca, yıllarca. İster misin denemek?
Adamın adını bilmiyorum. Yaşlıca biri. Ama sakat bir tip. Sakin. Geldi buldu beni. Bir cümle etti. Kulak verdik.
Ne dedi tam olarak?
Sen beni üzmezsen ben de seni üzmem çocuğu.
Yok artık.
Şimdi sana soracaklar. Diyecekler ki nasıl orada rahat mısın diyecekler. Sen de onlara evet anneciğim çok rahatım diyeceksin. Sana iyi bakıyorlar mı diye soracaklar. Sen ne diyeceksin? Evet anneciğim bize çok iyi davranıyorlar diyeceksin. Değil mi?
Demeyeceğim. Demem ben.
Diyeceğim lan. Başka seçeneğin yok. Sen beni üzmezsen ben de seni üzmem çocuğum.
Sait mi adı?
Adını bilmem demedi.
Kıvırcık saçlı, böyle temiz, düzgün giyinir hep, sakin konuşur.
Heh, evet.
Bu dükkan meselesi peki bu adamın işi miydi?
Nerede bulurum bu adamı?
Yerini bilmiyorum.
Telefonu da mı yok?
Yok. Hep gizli numaradan arayıp buldu beni.
Nasıl düşeceğim peşine? Peki bir şey ver bana.
Ya bilsem söylemez miyim kardeşim? İş bitince toz olup gitti. Hiçbir şey bilmiyorum. O kadar önemliyse sen illaki bulursun arayacak bir yer.